Gönül yorgunluğu ne biliyor musun? Kendinden soğuyorsun. Sözünden soğuyorsun. Geçmişinden soğuyorsun. İnandıklarından soğuyorsun. İçine bile bakmıyorsun artık. Dünya inandığın o yitik cennet değil. Durup dururken inciniyorsun. Kötü söz gerekmiyor bunun için. Sana söylenmesi de gerekmiyor sözün. Tam kirpiklerinin ucunda bir yarım ay, dudaklarında boyalı bir söz. Bir kırıcı gülüş yetiyor kapanman için. Saygısız ses, kibirli gövde, tüküren gözler. Kalabalık tanrısından büyük. İskeletine kadar çekiliyorsun. Birisine bir söz söyleyeceksin. Sessizlik boğucu. Şu uzun ayrılığa bir özür, bir sitem. Kırk cümle kuruyorsun. Ağzını açmadan vazgeçiyorsun. İncinme değil bu. İnsana olan inancını yitirme. Yaranı evde bırakıp çıkıyorsun sokağa. Öyle bir uzaklık ki şikayetin sularını çoktan geçtin. Hiçbir şeye öfke duymuyorsun. İnsan boylu boyunca bir hastalık. İnsan korku, insan yıkım. İhtiraslarının külü insan. İnanmıyorsun artık. Anlamamak değil, inanmıyorsun. Can sıkıntısı değil, inanmıyorsun. Yaşamak korkusu değil, inanmıyorsun.